Giza'nın Büyük Piramidi dünyadaki en tanınmış yerlerden biridir. Giza nekropolünün taçlandıran görkemi olarak bölgede inşa edilen ilk piramitti ve üç bin sekiz yüz yılı aşkın bir süredir gezegendeki en yüksek insan yapımı yapı olarak duruyordu. Ama onu inşa eden firavun kimdi? İşte mucizenin arkasındaki adam Khufu hakkında on gerçek. bir. Khufu, dördüncü hanedanlığın yönetici ailesine aitti. Milattan önce üçüncü bin yılda doğan Khufu, Keops olarak da bilinir, dördüncü hanedanlık döneminde Mısır'ı yöneten büyük kraliyet ailesine aitti. Annesinin Kraliçe birinci Hetepheres ve dördüncü hanedanın kurucusu olan babası Kral Sneferu olduğu düşünülüyor. Ancak bazı araştırmacılar onun üvey babası olabileceğini öne sürüyor. Üçüncü hanedanlığın son firavunu olan Huni'nin kızı olarak Hetepheres'in Sneferu ile evliliği iki büyük kraliyet soyunu birleştirdi ve yeni bir hanedanın firavunu olarak konumunu sağlamlaştırmaya ve Khufu'nun veraset çizgisindeki yerini güvence altına almaya yardımcı oldu. iki. Khufu eski bir Mısır tanrısının adını almıştır. Sıklıkla kısaltılmış şekliyle bilinmesine rağmen Khufu'nun tam adı Khnum Khufu'dur. Bu eski Mısır tarihinde bilinen en eski tanrılardan biri olan Tanrı Kunum'dan sonraydı. Kunum, Nil Nehri'nin kaynağının kurucusu ve insan çocuklarının yaratıcısıydı. Önemi arttıkça eski Mısırlı ebeveynler çocuklarına onunla ilgili teoforik isimler vermeye başladı. Bu nedenle genç Khufu'nun tam adı şu anlama gelir: Kunum benim koruyucumdur. üç. Saltanatının tam uzunluğu bilinmiyor. Kesin uzunluğu bilinmemekle birlikte Khufu'nun saltanatı genellikle milattan önce iki bin beş yüz seksen dokuz iki bin beş yüz altmış altı arasında yirmi üç yıl olarak tarihlendirilir. Ama kanıtlara göre en az yirmi altı veya yirmi yedi yıl, muhtemelen otuz dört yıldan fazla veya kırk altı yıla kadar hüküm sürmüş olabilir. dört. Khufu'nun en az iki karısı vardı. Eski Mısır geleneğinde Khufu'nun ilk karısı hem Khufu hem de Sneferu tarafından oldukça sevilen üvey kız kardeşi birinci Meritites'idi. Khufu'nun en büyük oğlu Veliaht Prens Kavab'ın annesiydi ve muhtemelen onun ikinci oğlu ve ilk halifi Diedefre'ydi. İkinci karısı hayatı hakkında çok az şey bilinmesine rağmen üvey kız kardeşi olabilecek Henutsen'di. beş. Khufu Mısır dışında da ticaret yapıyordu. Şaşırtıcı bir şekilde Khufu'nun günümüz Lübnan'ında Byblos ile ticaret yaptığı ve çok değerli Lübnan sedir ağacını aldığı bilinmektedir. Bu, çoğu büyük piramidin içinde bulunan güçlü ve sağlam cenaze tekneleri yapmak için gerekliydi.
altı. Mısır'ın madencilik endüstrisini geliştirdi. Hem inşaat malzemeleri hem de bakır ve turkuaz gibi değerli malzemeleri ödüllendiren Khufu, Mısır'daki madencilik endüstrisini geliştirdi. Eski Mısırlılar tarafından turkuaz terasları olarak bilinen Wadi Makareh bölgesinde Firavun'un etkileyici kabartmaları bulunmuştur. Adı aynı zamanda Mısır kaymak taşının çıkarıldığı Hatnup ve bazalt ve altın içeren kuvarsın çıkarıldığı Vadi Hammamat gibi taş ocaklarındaki yazıtlarda da geçiyor. Üzerinde çalıştığı oldukça büyük bir inşaat projesi için büyük miktarlarda kireç taşı ve granit de çıkarılmıştı. yedi. Khufu, Büyük Giza piramidini görevlendirdi. Yaklaşık yirmi yedi yıllık bir süre içinde inşa edilen Büyük Piramit, şüphesiz Khufu'nun en büyük mirasıdır. Giza'nın ve dünyanın en büyük piramidi ve ona Aket Khufu, Khufu Ufku adını veren Büyük Firavun için bir mezar olarak inşa edilmiştir. dört yüz seksen bir fit boyunda olan Khufu, piramidinin çok uzaklardan görülebilmesi için doğal bir plato seçti. Yaklaşık dört bin yıl boyunca bin üç yüz on birde Lincoln Katedrali tarafından tuhaf bir şekilde geride bırakılıncaya kadar gezegendeki en yüksek binaydı. Bugün hala var olan antik dünyanın yedi harikasının sonuncusu olmaya devam ediyor. sekiz. Khufu'nun sadece bir tam vücut tasviri bulundu. Dünyadaki en uzun ve en çarpıcı yapılardan birini inşa etmesine rağmen Khufu'nun yalnızca bir tam vücut tasviri bulundu ve bu çok küçük. bin dokuz yüz üç yılında Mısır'ın Abidos kentinde keşfedilen Khufu heykelciği yaklaşık yedi buçuk santimetre yüksekliğindedir ve Firavun'u oturur pozisyonda Aşağı Mısır'ın kırmızı tacını takmıştır. Bu bir mor kültü tarafından krala veya sonraki yıllarda bir adak teklifi olarak kullanılmış olabilir. dokuz. Gelecekteki iki firavun da dahil olmak üzere on dört çocuğu vardı. Khufu'nun çocukları ölümünden sonra firavun olacak olan Diadefra ve Kefra da dahil olmak üzere dokuz oğlu ve altı kızı içerir. Giza'daki en büyük ikinci piramit Kefre'ye, en küçüğü ise oğlu ve Khufu'nun torunu Menkaure'ye ait. on. Khufu'nun mirası. Ölümünün ardından Khufu'nun nekropolünde büyük bir morg kültü büyüdü ve iki bin yıl sonra özellikle yirmi altıncı hanedan tarafından takip edildi. Ancak her yerde böyle bir saygı görmedi. Antik Yunan tarihçisi Herodot, Khufu'yu büyük piramidini inşa etmek için köleleri kullanan kısır bir tiran olarak tasvir eden özel bir eleştirmendi.
Birçok Mısır bilimci bu tür yapıların ancak açgözlülük ve sefalet yoluyla inşa edilebileceğine dair Yunan bakış açısının rehberliğinde bu iddiaların yalnızca karalayıcı olduğuna inanıyor. Ancak Khufu'nun bu imajını destekleyen çok az kanıt var ve son keşifler onun muhteşem anıtının köleler tarafından değil, binlerce askere alınmış işçi tarafından inşa edildiğini gösteriyor. Bu videoda da anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.